3. Zerdeçal, limon, elma sirkesi. Zerdeçalın aktif maddesi kurkumin, yağ yakımında asıl farkı yaratan bileşen. Kurkumin, karaciğerdeki enzimleri aktive ederek yağların enerjiye çevrilmesini hızlandırır. Aynı zamanda karaciğerde yağ birikimini önler, yani yağlanma riskini azaltır. Antiinflamatuar, yani iltihap azaltıcı özelliğiyle vücuttaki şişkinliği hafifletir, sindirim sistemini düzenler. Özellikle karın çevresinde biriken viseral yağlar üzerinde dolaylı etki yaratabilir. Kurkuminin emilimini karabiber içindeki piperin 20 kata kadar artırıyor. O yüzden tarifte bir tutam karabiber bulunuyor. Limonun içerdiği C vitamini, yağ asitlerinin enerjiye dönüşümünü hızlandıran karnitin üretimini artırır. Ayrıca mide asidini hafifçe artırarak sindirimi kolaylaştırır, vücudu daha iyi çalışır hale getirir. Limon suyu aynı zamanda toksin atımını da destekler. Yani karaciğerin yükünü hafifletir. Elma sirkesinin içindeki asetik asit, karbonhidratların kana karışma hızını yavaşlatır. Bu da ani açlık ve tatlı krizlerini önler. Ayrıca mide doluluk hissini artırır. Yemeklerden önce içildiğinde daha az kalori almanı sağlar. Ek olarak bazı araştırmalarda elma sirkesinin yağların yakılmasını kolaylaştırdığı da gösterilmiş. Kısacası zerdeçal karaciğeri destekler. Limon yağları enerjiye çevirir. Elma sirkesi kan şekerini dengeler. Her sabah regüler içildiğinde etkisini göstermeye başlar. Genelde bir hafta sonra sindirimde ve karın bölgesinde fark hissedilir. Malzemeler: 1 su bardağı ılık su, yarım tatlı kaşığı zerdeçal, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 tatlı kaşığı elma sirkesi, 1 tutam yaklaşık 1/8 çay kaşığı karabiber. Zerdeçalın etkisini artırır. İsteğe bağlı yarım çay kaşığı bal. Hazırlanışı: tüm malzemeleri karıştır, sabah kahvaltıdan 15-20 dakika önce iç. Miden hassassa, örneğin reflü eğilimi varsa, kahvaltıyla birlikte ya da hemen sonrasında içmek daha iyi olur.